Yalnız kalma korkusu nedir? Yalnız kalma korkusu kişinin tek başına kaldığında ortaya çıkan yoğun kaygı, korku, panik ve boşluk duygusudur diyebiliriz. Kişinin bunu yaşayabilmesi için illa fiziksel açıdan insanlardan uzak olması şart değil. İnsanlar yanındayken de bunu hissedebilir. Çünkü daha çok duygusal bir durum olduğunu ifade edebilmek mümkün. Yani sadece fiziksel bir duruma, işte diğer insanlardan uzak kalmak, tek kalmakla izah edilebilecek bir durum değil. Aynı zamanda duygusal açıdan ele alınması gereken bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Herkes yalnızlıktan rahatsızlık duyar ama bazı insanlar yalnızlıktan çok daha yoğun bir şekilde kaygı duyar ve rahatsızlık hissedebilir. Çünkü sevdiğimizden uzak kalmak, tek kalmak insanlar için çok farklı anlamlara gelebilir. Kimisi için yalnızlık sevilmemekken, kimisi için dışlanmak, kimisi için sevilmemek, kimisi için görülmemek, kimisi için değersizlik anlamına gelir. Kimileri içinse yalnız kalmak, zarar görmek ve tehlike anlamına gelir. O yüzden kişiden kişiye anlamı değiştiği için verdikleri reaksiyonlar da insanların birbirinden farklı olabilir.